X eksi y eşittir on, x çarpı y eşittir yirmi dört olduğuna göre x artı y ifadesinin pozitif değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada ne düşüneceğim? Yine aynı bak. Güzel. X eksi y'yi verip x artı y'yi soruyorsa da gel şimdi şuraya. Bak x eksi y ile x artı y arasında yine ne bağlantısı var? Tam kareden yararlanarak buluyoruz aslında. O yüzden x eksi y, x artı y geçişleri hep bana tam kareyi hatırlatmalı. Bak şimdi. X eksi y'nin karesi neye eşittir? X kare artı y kare eksi iki x y. X artı y'nin karesi neye eşittir? X kare artı y kare artı iki x y. Gelelim buraya. Burası yüz. X kare artı y kare soru işareti. X y ne? yirmi dört. iki ile çarptım. Kaç yaptı? yüz kırk şey e, kaç yaptı? kırk sekiz. O zaman bu soru işareti yani x kare artı y kare ne geldi? yüz kırk sekiz geldi. Olduğu gibi buraya geçir. X kare artı y kare bakın yüz kırk sekiz. X y neydi? yirmi dört. Hemen yaz buraya, al iki katını kırk sekiz. Ne oldu arkadaşlar? yüz doksan altı. X artı y'nin karesi yüz doksan altı ise x artı y nedir? on dört veya eksi on dört. Böylece pozitif değeri on dört oldu. Bu şekilde çok önemli bakın arkadaşlar. Burası çok basit ama önemli bir sorudur. Lütfen x artı y, şöyle ok çizeyim. X eksi y, bunlar bize tam kareyi hatırlatmalı arkadaşlar. Çünkü x eksi y ve x artı y'nin karesi birbirine benzeyen özdeşlikler.